Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz front kick. Haydi bakalım. Front kick, Türkçesi karşı tekme anlamına geliyor. Atılan teknikte çene ve karın boşluğu arasındaki bölgeye vurulan bir tekmedir. Bundaki püf noktalardan birisi, yine her zamanki gibi dizimizi çekiyoruz. Dizimizi çektikten sonra ayak pençemizin alt kısmıyla vurulan bir teknik. Rakibimiz ise kırk beş derecelik açıyla direkt yumruk ya da kroşede de mutlaka e, teknik yaptığı anda vücudunuz size tam baktığı an oluyor arkadaşlar. Kildeyken, yani tam teknik bitmediği an vücut size tam karşıdan bakıyor. Yani direkt yumruğu girerken şu bölge sizin hedefiniz oluyor. O sırada front kick çıkıp rakibinizi püskürtebiliyorsunuz arkadaşlar. Rakip size direkt yumruklarla geliyor. Direkt yumruklarla gelirken siz direkt karın bölgesine front kick girebiliyorsunuz. Nasıl giriyoruz? Yine her zamanki gibi guard pozisyonumuzda kapalı bir şekilde. Değil mi? Kickbox'un yine temel tekniklerinden, en çok kullanılan tekniklerinden birisidir. Tekmeyi attıktan sonra ayağımızı yine aynı yerine koyuyoruz arkadaşlar. Bunda atılırken mide boşluğuna ve çene bölgesine atılabilen bir tekniktir. Orta seviye ve yüksek seviye olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Doğası çok güzel olan bir bölgede. Evet, kuşlar da çok güzel uçuyor. Geriden, önden, geriden, önden. Evet, ben bunun torbadaki çalışılmış halini de göstereceğim. Önden ve geriden olarak yapacağım arkadaşlar. Dizimizi mutlaka tam anlamıyla çekmemiz lazım kendimize. Çektikten sonra zaten teknik vuruş şekli kolaylaşıyor. Normalde bu torbayla çalışılacağı zaman torbanın arkasında bir arkadaşımızın torbayı tutması gerekiyor. Açık arazide, doğada da çekmiştik. Doğadaki görüntüleri torbada göstermek istedim ben size. Torbada tabii bu tekniği basınçlı çalışmak isterseniz, yani daha sert, daha güçlü vurmak isterseniz mutlaka torbayı birisi, bir arkadaşımızın tutması gerekiyor ki bu şekilde tuttuğunda, siz vurduğunuzda torba yerinden ayrılmasın.
Sağa girdim, sol girdim. Bu şekildeyken yumruğu çekerken tekmeyi vuruyoruz. Tekrardan gösteriyorum. Sağ, sol. Yumruğumuzu çekerken tekmeyi giriyoruz. Her yerde spor yapabileceğini görmelerini istiyorum. Çünkü spor, sporda bahane yok. Yani spor yapmak isteyen insan her yerde spor yapar. Spor salonlarında da yaparsınız, açık arazi doğada da yaparsınız. Evinizde küçük bir bölgeyi kendi spor salonuna çevirebilirsiniz. Yukarıdan monteli ya da yere monteli torbalarımız var. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir başka eğitim videosunda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Sağ olun, var olun.